Vites T V'den selamlar arkadaşlar. Müthiş maç sona erdi. Dünya derbisi sona erdi arkadaşlar. Galatasaray Fenerbahçe'yi üç bir Şükrü Saracoğlu stadında yenmeyi başardı. Böylece Mourinho arkadaşlar ilk derbisinde Galatasaray'a karşı yenilmiş oldu. Geçmiş olsun diyoruz. Bu kadar para verdiler. Bu kadar takım yaptılar arkadaşlar. Fenerbahçe zor günler bekliyor. Dediğim gibi dün kanalımızda yayınlamıştık. İddia kuponumuz tuttu arkadaşlar. üç buçuk gol üstü demiştik. Bir de beraberliğe oynayalım demiştik arkadaşlar. Beraberlik tutmadı. Penaltımız da tuttu arkadaşlar. Ama biz üç buçuk üstüne bayağı yüklü bir giriş yaptık. Yüklü girişimin meyvesini aldık arkadaşlar. Bizim için gayet güzel bir gün oldu. Türk futbolu kazansın diyoruz. Her iki takıma tekrardan başarılar diyoruz. Ancak Galatasaray bu zaferiyle yaşananları unutturdu arkadaşlar. Demiştim sizlere. Aradaki puan farkı ve Mourinho eğer Galatasaray yenerse Galatasaray seçime gider demiştim. Şimdiki seçim de kalktı. Diğer olaylar, olaylar da kalktı arkadaşlar. Galatasaray gümbür gümbür geliyor. Fenerbahçe bugünden itibaren arkadaşlar değişik günler bekliyor. Değişik gündemler bekliyor. Kolay gelsin diliyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Vites T V'den ayrılmayın.